Merhabalar herkese. Bugün sizlere Çamlık Mahallesi'nde plaja ortama dört yüz metre mesafede dört mevsim rahatlıkla kalabileceğiniz okulların olduğu bölgede ister yazlık isterseniz dört mevsim kalabileceğiniz durumda ihtiyaçlarınızı yürüme mesafesinde yüksek giriş, iki balkonlu, bir balkonu cam balkonda kapalı şekilde dört milyon üç yüz doksan bin T L'den pazarlıklı bölgenin en iyi konumlarından bir tanesinde güzel bir dairenin tanıtımı yapıyoruz. Hemen karşımızda cam balkonu ve açık balkonun olduğu yer. Okulların olduğu bölgedeyiz. Dört mevsim kalabileceğiniz bir konumda. İhtiyaçlarınızı yürüme mesafesinde bütün her şey burada. Yani pazardan tutun sağlık ocağı, eczaneler, okullar, isim yapmış marketler, normal marketler hepsi elinizin altında. Oldukça güzel bir konuma sahip. Şu anda dairemize doğru geçiş yapıyoruz sizlerle birlikte. Dairemiz tam burası. Yani zeminden sokak arasından denizi görebiliyorsunuz güzel bir şekilde. Şu anda dairemize doğru geçiş yapıyoruz. Toplamda beş basamaklı bir merdivenden çıkarak ana giriş bölümünden iç tarafa doğru geçiş yapıyoruz. Dairemize doğru geçiş yapıyoruz. Dairemiz yüksek giriş. Didim Çamlık Mahallesi'nde Valiler İlkokulu'nun hemen çaprazında kalıyor burası. Zeminden de deniz manzaramız var burada. Şimdi dairemizin olduğu bölümdeyiz. Güzel bir çelik kapımız var. Uzun ince bir koridor bölümümüz var. Görebiliyorsunuz. Sağ tarafta banyo V C'miz, karşımızda yatak odası, sol tarafta yatak odası ve hemen onun yan tarafında salon ve de açık mutfak bölümümüz var. İki balkonlu, oldukça temiz ve de düzgün bir daire. Burada ilk yatak odasını gösteriyorum sizlere. Buranın kendine ait bir balkon bölümü var. Balkonda hemen cam balkonlar hazır. Sade tonlarda bir ışıklandırmamız var. İster yazlık, isterseniz dört mevsim kalabileceğiniz bir konumda güzel bir lokasyona sahip burası. Burada balkon bölümümüz, hemen karşımızda okul, kafeteryamız var. Camlarda güvenlik demirlerimiz mevcut, görebiliyorsunuz bu konuda. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Şu anda banyo V C bölümünü gösteriyorum sizlere. Hilton lavabomuz, iki kapaklı dolap bölümümüz, V C bölümümüz, duş bölümümüz, orta büyüklükte bir banyo V C bölümümüz var burada. Burada ikinci yatak odamız. Burası tamamen kuzey cepheli. Bir penceremiz var. Geniş ve de kullanışlı bir yaşam alanı var burada bugün. Şu anda sizlere dairemizin salon ve de açık mutfak bölümünü gösteriyorum. Batı cephesine bakan bölümde iki tane penceremiz var. Burada kuzey cephesine bakan bölümde bir sürmeli penceremiz var. Güzel bir mutfak bölümümüz var. İstenirse kişi kendine, kendi isteğine göre mutfak bölümünü değiştirebilir. Bölgenin şu anda en mantıklı, en uygun dairelerinden bir tanesi diyebilirim sizler için. Yani bu fiyatlara bu bölgede daire kalmadı diyebilirim. Oldukça güzel bir salon bölümümüz var kare tadında. Güzel bir mutfak bölümümüz var. Oturuma hazır, satışa hazır, iskanı olan bir daire burası.
Oldukça geniş bir salon ve de açık mutfak bölümümüz var. Burası ikinci yatak odamız. Geniş ve de kullanışı kuzey batı cepheli bir e, balkon bölümü. Sokak cepheli. Karşımızda okulumuz var. Olduğumuz zeminden ben şu anda görebiliyorum denizi. Oldukça temiz konum, temiz lokasyon. Dört mevsim rahatlıkla kalabileceğiniz, ihtiyaçlarınızı yürüme mesafesinde deniz, sahil, restoranlar, kafeler, sağlık ocakları, eczaneler, isim yapmış marketler, normal marketler. Yani ihtiyaç duyabileceğiniz her şey elinizin altında bu daire. Konumuna bakıldığında. Yeri güzel, konumu güzel, güzel bir dairenin tanıtımı yaptık sizlere. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim.